Hallacı Mansur. Sual: Hallacı Mansur kimdir? Niye öldürüldü? Cevap: Asıl adı Hüseyin bin Mansur'dur. Hallaç denilmesinin sebebi şudur. Bir gün arkadaşı olan bir hallacın dükkanına girdi. Bir işinin görülebilmesi için onun yardımını rica etti. Fakat hallacın gittiği yerden dönüşü biraz uzun sürdü. Geldiğinde, "Ya Hüseyin, senin için bugün işimden oldum" diye söylendi. Hallacı Mansur onun endişeli haline bakarak gülümsedi. "Üzülme, senin işini de biz halledelim" diyerek parmaklarını pamuk yığınlarına doğru uzatıverdi. O anda henüz atılmamış pamuk yığınları harekete geçti. Kaşla göz arasında tel tel, saf pamuk bir tarafa, kirli ve süprüntü kısmı ise diğer tarafa ayrıldı. Hallaç şaşırıp kalmıştı. Olay kısa zamanda halk arasında yayıldı. Bundan sonra da ona Hallacı Mansur dendi. Pek çok kerametleri görüldü. Yanına gelenlere yazın kış, kışın yaz meyveleri ikram ederdi. İnsanlara evlerinde ne yediklerini, ne yaptıklarını, ne konuştuklarını ve kalplerinden geçenleri Allahü Teala'nın izniyle haber verirdi. dört yüz kişiyle birlikte çöle açılmıştı. Birkaç gün geçti, yiyecek hiçbir şey bulamadılar. Açlıktan perişan bir hale geldikleri sırada ona gelerek hallerini arz ettiler. Hemen elini arkaya uzatıp dört yüz kişinin her birine bir kelleyle iki pide verdi. Enel Hak dedi. Allahü Teala'nın aşkıyla kendinden geçtiği bir sırada Enel Hak dedi. Bu sözün anlamı ben hakkım demek ise de haktan başka hiç kimse yok demek istemişti. Bu sözü için katline fetva verdiler. Halife onun bir yıl zindana atılmasını emretti. Fakat halk yine ona gidip bazı meseleler soruyordu. Daha sonra ziyaret de yasaklandı. Şeyh Ebu Abdullahi Hafif anlatır. Hile ile Hallacı Mansur'u görmeye gittim. Yumuşak halılar ve döşeklerle döşenmiş güzel bir oda gördüm. Oradaki köleye şeyh nerede dedim, abdest alıyor dedi. Bu zindanda ne iş yapıyor dedim. on üç batman ağırlığında bir demir bağla her gün bin rekat namaz kılıyor dedi. Sonra bu zindanda eşkıya ve hırsız çok, onlara nasihat eder dedi. Biz konuşurken o abdest alıp geldi. Bana, ey genç nerelisin dedi, Şirazlıyım dedim. Meşayihlerden sordu. Ebul Abbas İbni Ata'ya gelince, onu görürsen o mektupları yakmasını söyle.
Tam bu sırada zindancı başı içeri girdi. Saygı gösterdikten sonra düşmanlar beni halifeye gammazlamışlar. Güya ben ululardan birini buradan bin dinar alarak salmışım. Yerine de halktan birini hapsetmişim. İşte şimdi beni katledecekler dedi. Şeyh, var selametle git dedi. O gittikten sonra şeyh hücrenin ortasında dizleri üzerine gelerek ellerini havaya kaldırdı. Başını önüne eğdi. Şehadet parmağıyla işaret ederek ağladı. Öyle ağladı ki gözyaşından ıslanmadık bir yeri kalmadı. Kendinden geçerek yüzünü yere koydu. O sırada zindancı başı içeri girdi. Şeyh ne oldu diye sordu. Zindancı başı kurtuldum dedi. Hangi sebeple kurtuldun diye sordu. Halife seni öldürecektim, şimdi sana gönlüm ısındı, tekrar affettim dedi. Yüz kırbaç vurun. Halife o fitne çıkarmak istiyor, onu katledin veya enel hak sözünden dönene kadar dövün emrini verdi. Ona önce yüz kırbaç vurdular. Hiç ses çıkarmadı. Ölmediğini görünce ellerini ve ayaklarını kestiler. Korkudan sarardığımı sanmayın. Kan kaybetmekten sararıyorum buyurdu. Dar ağacında tasavvuf nedir diye sordular. Tasavvufun en aşağı derecesi işte bende gördüğünüz bu haldir. Ya ileri derecesi dediler, onu görmeye tahammülünüz olmaz dedi. İdam edilmeden önce halk taş atmaya başladı. Atılan taşlara hiç ses çıkarmıyor, hatta tebessüm ediyordu. Bir dostu gül attı. O zaman inledi. Sebebi sorulduğunda, taş atanlar beni tanımaz. Halden anlayanların bir gülü beni incitti dedi. Ellerinden, bacaklarından sonra dilini de kesmek istediler. İzin isteyip, Allah'ım bana senin için bu işkenceyi reva görenleri affet diye yalvardı. Daha sonra dili ve başı da kesildi. Cesedi yakıldı, külleri Dicle'ye atıldı. Atılan küller dökülür dökülmez nehir hemen kabarmaya başladı. Kabaran Dicle'nin suları Bağdat'ı basmak üzereydi. O zaman bir dostu hırkasını Dicle'ye attı ve Dicle bir müddet sonra eski normal halini aldı. Hallaç bu kimseye şehit edilmeden önce benim kollarımı, bacaklarımı, başımı kestikten sonra cesedimi yakıp külünü Dicle'ye atarlar. Korkarım ki nehir taşıp Bağdat'ı basar, o zaman hırkamı nehre götürüp at buyurmuştu.